Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Hakimler ve Savcılar Kurulu veri hazırlama ve kontrol işletmeni ile hizmetli alımı yapacak. Arkadaşlar, veri hazırlama ve kontrol işletmeni demek düz memur demek. Yani masa başı memurluk dediğimiz şey tam olarak da budur. Evrak işlerine bakacak. Bu tüm o evrak işlerinden sorumlu kişiler olur ya, bir yere gidersin, bir yazı yazdırırsın, bir evrak istersin. İşte bu işle ilgilenecek olan kişiler. Bir de hizmetli, zaten adı üstünde hizmetli, yani oranın temizlik işlerine bakacak olan kişidir arkadaşlar. Şimdi K P S S iki bin yirmi puanınızın olması gerekiyor. Ben size tüm şartları anlatacağım. İnşallah sizin de atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın, beş tane düz memur, yani veri hazırlama ve kontrol işletmeni, beş tane de hizmetli kadrolu olarak alınacak. Başvuru yeri ve şekli ise arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı dört A kadrolu veri hazırlama kontrol işletmeni talep formu var. Bu talep formunu arkadaşlar h s k nokta gov nokta t r adresinden alabilirsiniz. Bu formu aldıktan sonra ilgili kısımları dolduracaksınız ve gerekli belgelerle birlikte ben şimdi onları anlatacağım. Şahsen arkadaşlar, şahsen müracaat etmeniz lazım. Nereye? Ee, Emniyet Mahallesi, Mevlana Bulvarı No otuz altı, Yeni Mahalle, Ankara. Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanlığı'na. Arkadaşlar başvuru, başvurular şahsen olacak ya, diğer şekilde olan hiçbir müracaat kabul edilmeyecektir. Başvurular da sıfır dört on iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak. sıfır sekiz on iki bin yirmi bir tarihinde bitecek mesai saatleri içerisinde. Şimdi arkadaşlar e, mülakatı olacak bunun değerli dostlarım. Uygulama sınavı, klavye sınavı olacak e, bu e, veri hazırlama ve kontrol işletmeni için. Uygulama sınavı ise on altı on iki bin yirmi bir tarihinde cumartesi günü saat onda olacak. Şimdi değerli dostlarım, bu kimler katılacak? K P S S puanına göre en yüksekten başlamak üzere beş katı buna çağrılacak. H S K'da bu e, ilan edilecek. Değerli dostlarım, sonra yirmi altı on iki bin yirmi bir tarihinde saat ondan itibaren Hakimler Savcılar Kurulu binasında sözlü sınavda yapılacak. Ve bu sözlü sınav arkadaşlar, e, bu sözlü sınavda neler e, sorulacak arkadaşlar? Ben ona biraz sonra geleceğim. Öncelikle bakın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Ve son başvuru tarihi itibariyle arkadaşlar otuz altı yaşından gün almamış olmanız lazım. Yani ne zaman doğmuş olanlar müracaat edebilir? bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş ve daha sonra doğmuş olanlar müracaat edebilir. Şimdi bu düz memurluk dediğimiz veri hazırlama ve kontrol işletmeni için hangi bölüm mezunları müracaat edebilir? Fakülte veya yüksek okulların bilgisayar bölümü, Adalet Yüksekokulu, Meslek Yüksekokullarının Adalet Bölümü, Adalet Ön Lisans Programı, Adalet Meslek Lisesi veya Diğer lise ve denge okulların ticaret ya da bilgisayar bölümlerinden mezun olmak veya en az lise ve denge okul mezunu olup başvuru tarihi itibariyle Bakan, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı ya da kamu kurum ve kuruluşlarınca düzenlenen kurslarca verilen daktilo ya da bilgisayar sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Bakın lise mezunu, ön lisans mezunu, e, lisans mezunları olur arkadaşlar. Ama sizin e, bir bilgisayar sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Hizmetli kadrosu için ise lise mezunu olması yetiyor. Ve kamu haklarından mahrum bulunmamış olmanız lazım. Herhangi bir şekilde mahkum olmamanız, olmamış olmanız lazım. Bir yıl veya daha fazla süreyle. Askerlik durumu bakımından ise erkek adaylar için arkadaşlar askerlikle ilgili bir sorunun olmamış olması gerekiyor. Ve K P S S lisans mezunları için P üç, ön lisans mezunları için P doksan üç, lise mezunları için ise P doksan dört puan türünden yetmiş ve üzerinde puan almış olmanız gerekiyor. Şimdi değerli dostlarım, sizin bu e, hizmetli kadrosu için ise e, K P S S puan türü ise yine aynı şekilde ve altmış ve üzerinde olmuş olması gerekiyor. Hizmetli için altmış, bu düz memurluk için ise yetmiş ve üzerinde puan almış olmanız gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar, e, veri hazırlama ve kontrol işletmeni için neler vereceksiniz? İş talep formu demiştik ki h s k nokta gov nokta t r adresinden alacaksınız. Sonra diplomanızın noter onaylı örneği değerli dostlarım. Sonra bilgisayar onaylı sertifikanız e, noter tarafından onaylayacaksınız. Daha sonra K P S S sonuç belgesi. Bunları ekleyip götürüp vereceksiniz. Hizmetli kadrosu için ise yine iş talep formu, e, mezun olduğuna dair belge ve K P S S sınav sonucu belgesi. Şimdi gelelim değerli dostlarım e, başvurunun değerlendirilmesi işine. Bakın en yüksek puandan alım olacak dedik ya, beş katı yani yirmi beş kişi mülakata e, daktilo için alınacak. E, öbür hizmetler ise sadece sözlüğe. Ve sonra arkadaşlar bakın uygulama sınavına gelelim. Bakın veri hazırlama ve kontrol işletme kadrosu için uygulama sınavı adayların hızlı ve doğru yazma kabiliyetinin ölçülmesi amacıyla komisyonca belirlenen bir metnin imla kurallarına ve noktalama işaretlerine uyarılarak bilgisayar ortamında yazılması şeklinde gerçekleştirilecektir. Sonra bakın değerli dostlarım, ekran fotoğrafını almanız için biraz bekleteyim. doksan kelime yazmanız lazım en az bir dakikada. Evet, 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 evet. üç dakika, pardon, özür dilerim. üç dakikada. Sonra sözlü sınav ise bakın ilgili atanacak kadronun gerektirdiği mesleki bilgi, Atatürk ilke ve inkılap tarihi, genel kültür, bir konuyu kavrama ve ifade yeteneği. Bundan da yetmiş almanız lazım. Ve daha sonra arkadaşlar bakın K P S S yüzde kırk, uygulama sınavı yüzde kırk ve sözlü sınavında yüzde yirmisi alınacak, sizin puanınız ortaya çıkacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyeyim. İnşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.